Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 20 Kasım Cumartesi iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Arkadaşlar 20 Kasım Cumartesi ile alakalı sizlere iki karşılaşma belirledim ve bir de ideal kombinemi sunacağım. Bunun öncesinde bildiğimiz gibi 2-3 gündür paylaşım yapmıyorduk arkadaşlar. Bunun sebebi baktığımız zaman bültende herhangi bir karşılaşma yoktu kayda değer. Ve artık liglerin de başlamasıyla gerçekten muazzam karşılaşmalar var. Ligler başlıyor bildiğimiz gibi. Gerçekten güzel karşılaşmalar var. Düzenli olarak paylaşımlarımıza devam edeceğim. Bunun öncesinde hem YouTube hem de katıl raporunu sizlere sunmak istiyorum. Baktığımız zaman da dostlarım gerçekten gidişatımız muazzam. Yani başından sonuna kadar gerçekten pürüzsüz nokta atış tercihlerle kazanmaya devam ediyoruz. Mesela dün katıl butonunda herhangi bir paylaşım yapmadım. En son katıl butonunda Perşembe günü paylaşım yapmıştım. Bakmak gerekirse Maccabi Monaco maçına maç sonu bir tercihini, Barcelona CSKA maçında da Barcelona'nın en az 4 sayı farkla kazanacağını sunmuştum. Bu kuponumuzda başarı sağladık katıl butonunda. Yine bir önceki kuponumuzda da başarı sağlamıştık. Yine baktığımız zaman bu kombinede de başarı sağladık. Yine bu kombineye baktığımız zaman bu kombinede de başarı sağladık. Sadece tek bir fire verdik arkadaşlar. O da bu karşılaşmaydı. Onda da Bosna Hersek Ukrayna maçına maç sonu 2 tercihini sunmuştum. Ukrayna'nın maçı kazanacağını düşünüyordum ve 2-0 maçı kazandı. Ve bizi tek yatıran karşılaşma Fenerbahçe karşılaşması oldu. Bayern Münih Fenerbahçe maçına baktığımız zaman Fenerbahçe'nin 6 sayı ve üzerinde fark yemeyeceğini sunmuştum. Maç gerçekten başa baş gidiyordu. Ama Fenerbahçe son dakikalarda önemli hatalar yaptı. Sayı bulamadı ve fark 8'e çıktı. Sadece bu kombinemizde başarı sağlayamadık. Yani milli maçların bu sürpriz geçen zamanlarında bile, bu bültenin yokluğunda bile arkadaşlar kazanmaya devam ediyoruz. Zaten ben bu işe yıllarımı verdim. Baktığımız zaman da gerçekten nokta atışı tercihlerle üyelerimizin karşısında oluyoruz. Ve gece demeden gündüz demeden analizler yapıyorum. Bu analizleri kuponlara aktarıyoruz ve bu kuponlarla da kazanmayı başarıyoruz. Baktığımız zaman da katılda kupon tutturma yüzdemiz %80'lerde ve kupondaki maçların gelme olasılığı da %90'larda arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir başarı istatistiğiyle gidiyoruz ki zaten baktığımız zaman sizler de biliyorsunuz milli maçlarda birçok ters sonuçlar çıkıyor. Bültende öyle iyi karşılaşmalar olmuyor. Yani ona rağmen bu şekilde kazanmaya devam ediyoruz. Sizler de katıla gelmek istiyorsanız katıl yaptığınız takdirde fiyatların altında detaylar yazıyor arkadaşlar. O detayları okuyarak bir paket aldığınız takdirde toplulukta bulunan linke tıklayıp grubunuza dahil olabilirsiniz. Ve baktığımız zaman da sizlere katıl yaptığınız takdirde karşınıza bir de tanıtım videosu çıkacak. O videoda hangi Pakete gelmeniz konusunda hangi kaç tane grubumuz var, hepsinin açıklaması da orada yazıyor arkadaşlar. O videoyu da dinleyebilirsiniz. Hemen 20 Kasım'a geçmek istiyorum. Bunun öncesinde son salı günü YouTube'a baktığımız zaman da sizlere 4 maçlık bir analiz sunmuştum. Bunların 3'ünde başarı sağladık. Belçika maçına karşılıklı gol varını. Yine diğer karşılaşmalarımız da gelmişti. Sadece Çekya karşılaşmamız gelmemişti. O gün de güzel bir gün geçirdik. Şimdi dostlarım baktığımız zaman 20'si ile alakalı sizlere iki karşılaşma belirledim. Watford, Manchester United, Alanyaspor, Beşiktaş karşılaşmalar olacak. Videoyu dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kombinimde bu iki karşılaşma olacak dostlarım. İlk karşılaşmam Watford Manchester United karşılaşmasıyla başlamak istiyorum. Burada ev sahibi Watford'a 4.90, deplasman ekibi Manchester United'a 1.35'lik bir oran verilmiş. Puan durumuna baktığımız zaman şu anda Manchester United 17 puanda. Lider Chelsea'nin tam 9 puan gerisinde arkadaşlar. Watford'a baktığımız zaman da onlar da küme düşme potasının 2 puan üzerindeler. Gerçekten son 5 karşılaşmasına baktığımız zaman 4 mağlubiyet 1 galibiyet aldı. Son olarak Arsenal'a 1-0 kaybetmişti. Onun öncesinde Southampton karşısında bir mağlubiyet almıştı. Watford takımı oynadığı oyun kesinlikle bana güven vermiyor. Zaten baktığımız zaman da takımda önemli eksiklikler var. Manchester United'a baktığımız zaman arkadaşlar, yani özellikle Manchester United da ligde kötü sonuçlar almaya devam ediyor. Şimdi baktığımız zaman son olarak City karşısında 2-0 mağlup olmuşlardı. Onun öncesinde Tottenham'ı 3-0 geçmişlerdi. Yani son 6 maçlık performansına baktığımız zaman 4 mağlubiyet, 1 beraberlik, 1 galibiyet almış durumda. Gerçekten kadrosunda muazzam oyuncular var. Ama bir şekilde puan kayıpları devam ediyor. Savunma hataları gerçekten ciddi anlamda üst düzeyde. Ya baktığımız zaman da son Manchester City karşılaşmasında da hiçbir varlık gösteremediler. Maçı 2-0 kaybetmişlerdi. Hafta içine baktığımız zaman hafta içinde de Villarreal deplasmanında olacaklar. İspanya'ya gidecekler. Şampiyonlar Ligi maçı var. Şimdi dostlarım burada Watford takımına baktığımız zaman gerçekten takımda birçok önemli eksiklik var. Yani Manchester United'ın da artık ben çıkış yapacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Herhangi bir eksiklik de yok. Ben burada sizlere şöyle bir tercihte bulunmak istiyorum. Videolarımıza bir beğeni bir yorum atarsanız benim için yeterlidir. Kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayınız. Videolarımıza beğeniler geldiği takdirde kombineler devam edecek arkadaşlar. Sizlerden yüksek seviyede beğenilerinizi bekliyorum. Ben bu karşılaşmada Manchester United'ın tarafındayım. Deplasman 1.5 gol üstünü sunmak istiyorum. 1.42'de güzel bir oranı var. Yani bunun anlamı Manchester United'ın 90 dakika boyunca en az 2 gol atacağını düşündüğüm için deplasman 1.5 gol üstünü 1.42 oranından sizlere sunmak istiyorum. Kuponumun ilk karşılaşması budur.
Kuponumuzun ikinci karşılaşması ise Alanyaspor Beşiktaş karşılaşması. Şimdi dostlarım, Alanyaspor galibiyetine 2.49, deplasman ekibi Beşiktaş'a 2.11'lik bir oran verilmiş. Puan durumuna baktığımız zaman şu anda Alanya ve Beşiktaş, Alanya'nın 21 puanı var, Beşiktaş'ın 20 puanı var. Yani özellikle Beşiktaş lider Trabzon'un 10 puan gerisine düştü. Beşiktaş'ın son karşılaşmasına baktığımız zaman Trabzon karşısında bir 2-1'lik mağlubiyet almışlardı. Onun öncesinde Hatay'a kaybettiler. Galatasaray'ı 2-1 geçip Başakşehir karşısında da 3-2'lik bir mağlubiyet almışlardı. Özellikle arkadaşlar Beşiktaş takımı baktığımız zaman gerçekten son zamanlarda önemli puan kayıpları yaşadı. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de herhangi bir puan alamadılar. Hafta içinde de Ajax'la oynayacaklar. Önemli bir karşılaşma olacak onlar açısından. Beşiktaş'ın artık seri galibiyetler alması gerekiyor. Baktığımız zaman özellikle deplasmanda gerçekten son zamanlarda önemli puan kayıpları da yaşadı. Alanyaspor'a baktığımız zaman da onlar da ligin gerçekten son zamanlarda muazzam bir performans sergiliyordu. Onlar da son karşılaşmasında Rize karşısında 2-0 mağlubiyet almışlardı ve Göztepe ile de 2-2 berabere kalmıştı. Alanyaspor takımı keyifli, tempolu geçmesini beklediğim karşılaşmalardan biri olarak görüyorum. Ben bu karşılaşmada da sizlere şöyle bir tercihte bulunmak istiyorum. Her iki takımın da hücum gücü gerçekten üst düzeyde, savunmalarında problemler var. Ben bu karşılaşmada her iki takımın da birbirine gol atacağını düşündüğüm için 1.39 oranla sizlere karşılıklı gol var tercihini sunmak istiyorum. Kuponun bu iki karşılaşma halindedir. Videolarımıza bir beğeni ve bir yorum atarsanız benim için yeterlidir. Kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayınız. Dostlarım, dediğim gibi yine günlük düzenli olarak paylaşımlarımızdan, katıl kombinelerimizden faydalanmak istiyorsanız da katıla gelebilirsiniz. Katıl yaptığınız takdirde fiyatların altında detaylar yazıyor ve tanıtım videosu sizi karşılayacak. O videoyu da izleyerek katıla gelebilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.